Zühre baksana. Zühre! Zühre! Allah Allah. Aa, bu ne sürpriz. Nereden çıktın? Gelsene içeriye.
Seni merak ettim.
Geç, geç.
Neler oluyor? Ortadan yok oldun. Ne güzel rahattık seni kapattık diye. Bir günde kaçmışsın oradan.
Kaçırıldım, kaçmadım. Ama hallettim, bir sorun yok.
Kumru. Tuhaf bir tip sağda solda benim hakkımda sorular soruyormuş.
Ne tip sorular?
Maaşım, mal varlığım. Şu bu.
Ne sıfatla, maliyeden mi?
Pek emin değilim.
Senin maliyelik bir işin yok ki.
Ben bu araştırmanın biraz Havin meselesiyle ilgili olduğunu sanıyorum.
Nasıl yani?
Mesela benim arazinin yanındaki eve ne zaman buraya aldığımı falan sormuş adam.
Ne zaman aldın? 10 yıl falan olmuştur.
Evet.
Birisi kızlı konuşmaya başladı galiba.
Bir şeyler yap Kumru. Gerçekten. Bu yaştan sonra stresini çekemem bu işin.
Biz bir şey yapmadık Harun. Kimseyi öldürmedik. Yaşayan birisini ölü gösterdik sadece. Kendi rızasıyla üstelik. Sonra onu tedavi ettik. Hastanede kaza öncesi fotoğrafları var.
Yine de bilmiyorum. Baran nasıl? Duygu evi ayırmış diye duydum. Buko'yu da almış.
Baran'la uğraştım bir haftadır. Açlık grevi yaptı. Çok kötü şeyler yaşadık. Semih'le de...
Ne oldu?
Bir şey yok, aklıma bir şey geldi de... Ne diyordum? Harun, Duygu benimle konuşmuyor. Belki sen onunla konuşabilirsin.
Deli misin sen? Benden daha fazla nefret ediyor. O gün hastanede canımı okudu benim.
Ona anlatmak zorundayım her şeyi. Benden dinlemesi lazım. Yalan yanlış şeyler biliyor. Ayrıca çok yanlış davranıyor, kaçmakla falan. Baran'ı kendi elleriyle o kıza bırakmak bu. Selen, rica etsem Semih'e söyler misin bize gelsin? Tartışma benimle Selen, hemen gelsin.
Oo Harun, burada mıydın?
Hoş geldin Ural.
Geç kaldın Ural. Saat 3.
Ya hadi ben partide çalışıyordum. Sizin derdiniz ne bu saatte?
Seni bekledik konuşmak için.
Hayrola?
Damadımız hakkımızda soruşturma yapıyor. İşi Harun'un mal varlığını araştırmaya kadar vardırmış. Onu buraya çağırdım. Amacının ne olduğunu sordum. Şirketten hastaneye ve özel kaynaklarınıza usulsüz para aktarmakla suçlanabilirsiniz diyor. Güveni kötüye kullanma, dolandırıcılık, resmi belgede sahtecilik gibi toplamı 20 yıla varan suçlamalardan söz ediyormuş.
Havin olayında harcanan paraların hesabını soruyor.
Ne yapacakmış? Yönetim kurulu toplantısında ortaklarımıza ihbarda mı bulunacakmış? Ya bu bir aile şirketi. Neyse ki yabancı yok ya.
Daha şık bir şey yapacak Ural. Holdinge el koyacak, şirketleri satacak, kendi şirketlerini kuracak, bizi yönetimden atacak. Paranın tüm kontrolü ona geçecek.
<laughs> Bunu nasıl yapacakmış?
İmalarına bakılırsa bizi dosyasındaki tüm bilgileri ortaya dökmekle tehdit ederek. Kimlere para verildiğini, 3 milyon doların kuruş kuruş dağıtıldığı yerleri tespit etmiş. Bazı insanları hukuksal sonuçlarla korkutarak konuşturmuş ve belge almış ellerinden.
Bunu bize yapmaz ya. Yapamaz. Bu aile meselesi. Allah kahretsin. Baran'ın yüzünden hep. Adamı öyle bir dışladı, öyle bir aşağıladı ki yıllardır.
Vallahi kendinize yeni işler bulsanız iyi olacak. Hastaneyi satabilir. Ben nasıl olsa hapiste olacağım.
Onu öldürürüm. Gerçekten.
Ya sessiz sedasız seçimlere girer, işinize bakarsınız, önünüze koyulanları imzalarsınız ya da bir çuval belgeyi ilk gazetecinin masasına yığarım. Oradan da mahkemeye, sonra da kısa sürede hapse diyor.
Böyle demiş olamaz ya.
Hemen hemen böyle diyor Ural.